Herkese merhabalar arkadaşlar. Dodo Transfer uygulaması hakkında bir önceki videoda sizlere bilgilendirmeyi yapmıştım. Uygulama nasıl çalışıyor, ne işimize yarayacak, bunlarla alakalı genel bir bilgilendirme yapmıştım sizlere. Videodan sonra şoför arkadaşların bizzat benimle görüşüp yaptıkları eleştirileri göz önüne aldık ve istenilen evrak sayısının fazla olduğunu söylediler. Şu anda istenen evrak sayısını minimuma indirdik ve sadece yol belgesi ve taşıt kartı istiyoruz kayıt esnasında. Bu şekilde düzeltmeyi yaptık. Daha önce uygulamayı indiren arkadaşlar ya update yaparak ya da uygulamayı silip tekrardan indirdiklerinde kayıtlarını tamamlayabilecekler. Amacımız sadece güvenli bir uygulama olmak. Hiç kimseyi zor durumda bırakmak tabii ki istemiyoruz. İşinizi tam aksine uygulamanın amacı tüm şoför arkadaşların işlerini kolaylaştırmak ve iş sayısını arttırmak, daha fazla iş yapmalarını sağlamak. Dolayısıyla şu anda gerekli düzeltmeleri yaptık ve hizmetinize sunduk. Bundan sonraki süreçte de tekrardan yeni bilgilendirme videoları çekip ve yayınlayacağım arkadaşlar. Yine aklınıza takılan sorularınız, önerileriniz olursa bizzat beni de arayabilirsiniz. Ekipteki arkadaşlarımı da arayabilirsiniz. 7/24 sizlere hizmet vermek için ben veya arkadaşlarım muhakkak ki platformun içerisinde olacağız. Bu konuda bir endişeniz veya şüpheniz olmasın. Ve şuna inanıyorum. Özellikle İstanbul'da havalimanı transfer işlerinin yeniden sıfırdan farklı bir platformda çok daha farklı bir yerde çok daha iyi olabileceğini herkese göstereceğiz. Ve tüm Türkiye'de yapacağız. Bunu sizlerle beraber yapacağız. Bu işin çok daha iyi yapılabileceğini herkese göstereceğiz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere.